Efendim, tercih rehberinin başka bir bölümünden tekrar merhabalar. Üniversitemiz Adiyaman Üniversitesi Rektörlük Konferans Salonu'ndayız. Ee, sevgili ADYÜ T V izleyicileri ve sevgili ADYÜ T V dinleyicileri, bu programımızın bu bölümünde e, Adiyaman Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nu tanıtacağız. Konuğumuz da Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Sayın Ünal Taşkın hocamız. Sayın hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, Bugün e, Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nu tanıtacağız. Öğrencilerimiz, aday öğrencilerimiz büyük bir arayış içerisindeler.
Evet.
Tercihlerini yapacaklar, hayatlarının en önemli kararlarından birini verecekler. Biz de Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nu tercih edecek öğrencilere bir nebze olsun e, okulumuzu tanıtmak adına böyle bir program düzenledik.
Tabii.
Geldiğiniz için tekrar teşekkür ederiz. E, hocam, programa başlarken sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii, öncelikle ben teşekkür ediyorum böyle bir imkanı bize sunduğunuz için. Adiyaman Üniversitesi'nin tabii Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu idareciliğini yürütüyorum.
Hı hı.
Ee, bizim tabii okulumuzla alakalı, mevcut durumumuzla alakalı bir takım şeyleri izah etmek bazı durumlarda çok e, zor olabiliyor, imkanımız olmayabiliyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu imkandan dolayı, sunduğunuz imkandan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Ee, ben Ünal Taşkın, yaklaşık on yıldır buradayım, Adıyaman'dayım.
Hı hı.
Ee, Adıyaman'a geldikten sonra tabii Adiyaman çok değişti, bayağı gelişti. Hem üniversite olarak hem kurumsal olarak çok geliştik.
Hı hı.
Ee, tabii ben eğitimimi bu, bu şehrin dışında bir yerde yaptım.
Hı hı.
Elazığ'da yaptım. Yüksek lisans ve doktora eğitimlerini orada tamamladım.
Hı hı.
Ama üniversiteye e, burada hizmet etmeye başladım. Dolayısıyla Adıyaman'ı hani kısa bir sürede olsa, on yıl gibi bir sürede olsa yakinen tanıma imkanım oldu.
Hı hı. Hı hı.
Kurumsal olarak tanıma imkanım oldu.
Hı hı.
Bu açıdan e, tabii sınava girmiş ve tercihte bulunacak öğrencilere şunu söylememiz lazım. Adiyaman ismi böyle dışarıdan bakıldığı zaman çok tatlı durmayabilir. İşte Güneydoğu'da bir şehir, orada nasıl bir e, faaliyet alanı var diye düşünülebilir.
Hı hı hı. Nasıl bir şehir bizi bekliyor gibi.
Nasıl bir şehir, nasıl bir şehir bizi bekliyor, acaba intibak edebilir miyiz?
Hı hı.
Hiçbir endişeleri olmasın. Öncelikle onu söyleyelim.
Hı hı.
Adiyaman iyi bir şehir, gelişim kat etmiş bir şehir, kurumsal olarak da gelişim kat etmiş bir şehir. Zaten öğrencilerimiz buraya geldiklerinde birazdan tabii konunun içeriğine gireriz sizin de tabii katkılarınızla.
Hı hı.
E, imkanlarımızı da söyleriz. Bu açıdan öğrencilerin kafasında çok böyle soru işaretinin olmayacağı bir şehirdir. Bunun altını çizmek gerekiyor.
Hı hı.
Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu olarak da tabii biz öğrencilerimize temelde e, nitelikli eleman olabilme imkanını sunmaya çalışacağız. Hani bunda ne kadar başarılı oluruz, takdir gene öğrencilerin olacak ama bu iddiamız var bizim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onu söyleyelim.
Evet.
İlk e, sözlerim bunlar olsun.
Evet. Bu iddiaya sahip olabilmek için de iyi bir akademik kadroya ihtiyaç var.
Tabii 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 hiç şüphesiz.
Akademik kadro hakkında bize bilgi verebilir misiniz hocam?
Zaten iddiamız oradan yani.
Evet.
<laughs> Öyle diyelim. Yani Meslek Yüksekokulu olmamız hasebiyle e, bu durumu e, yürütecek nitelikli personel e, söz konusu. Bizim de hani sayısal olarak vermek gerekirse bizim e, şu an faaliyette olan altı tane bölümümüz var ve bu bölümlerde toplam otuz tane akademisyenimiz var, akademik personelimiz var. Dolayısıyla bu akademik personelin mevcut bölümlerdeki eğitim öğretimle alakalı e, yeterlikleri yerindedir. Meslek Yüksekokulu'nun da ihtiyacına cevap verebilecek niteliktedir. Ayrıntıya girmek gerekirse hani bu bölümler nelerdir ya da bu bölümdeki e, akademisyen sayısı nedir diye bir istatistik e, sunmak icap ederse hemen onu da şöyle söyleyeyim. Mesela bizim dış ticaret bölümümüz vardır.
Evet, lütfen.
Burada beş tane, toplamda beş akademisyenimiz var, öğretim üyemiz var. Muhasebe ve vergi uygulamalarında dört, mülkiyet koruma ve güvenlikte altı, otel, lokanta ve ikram hizmetlerinde dokuz ki en güçlü bölümlerimizden birisi budur. Yönetim ve organizasyonda beş, pazarlama ve reklamcılıkta da bir olmak üzere toplamda otuz personelimiz var. Yani öğretim elemanımız var. Dolayısıyla yüksekokul olarak bu ilgili bölümlerde e, nitelikli bir eleman yetiştirme imkanına sahip donanımlı personele sahibiz.
Evet.
Onun altını çizmek gerekir.
Bu en önemli kozlarımızdan biri.
Tabii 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 en önemlisi bu. Tabii buna bağlı olarak hani personel her şeyi çözer mi?
Hı hı.
Belki bu soru işaretler ama şunu da söyleyelim. Bina olarak da biz yeterli bir e, tabii tabii fiziki altyapıya da sahibiz.
Fiziki altyapı olarak da. Hı hı.
Yani biz bulunduğumuz yeri e, e, anlatmak gerekirse aslında yüksek okullarından hep beklenen şudur. Yani üniversitenin ana kampüsünün dışında bir yer, işte merkeze, e, çarşıya, oraya buraya uzak diye düşünülür.
Bir kenara itilmiş.
Fakat evet, fakat bizim binamız bu açıdan çok avantajlı bir bina.
Evet.
Bizim merkez Adiyaman Merkez Kampüsü ile aramızda sadece bir karayolu var.
Hı hı.
Sadece bu kadar yani. Dolayısıyla müstakil bir binamız var, bahçemiz var, bahçemizin içinde kantinimiz var.
Yeriniz gerçekten çok güzel.
Tabii tabii oturulacak yerlerimiz var, banklarımız var.
Gören bilen iyi bilir.
Yani öğrencilerin, hani öğrenciler buraya vakit geçirmeye gelmiyor sonuçta.
Hı hı.
Bir eğlence alanı, mesire alanı da değil. Fakat bu imkanları da sunabiliriz yani.
Evet.
Hani ders dışında, eğitim öğretim dışında vakitlerini geçirebilecek, kendileriyle alakalı sosyal bir takım aktivitelerde bulunacak imkanlara da sahipler.
Aynen öyle hocam. Hı hı.
Dediğimiz gibi ana kampüsle aramızda bir karayolu var zaten yani.
Hı hı.
Sanki kampüsün bir binası gibi, uzantısı gibi de düşünülebilir. Meslek Yüksekokulu evet müstakil bir yerdir.
Evet.
Fakat sonuç itibariyle kampüs tadını da alacaktır öğrenci yani.
Hı hı.
Onu da söylemek lazım.
Yok, kampüsün hemen zaten yan tarafında hiç.
Evet, evet hemen bir karayolu var zaten.
Evet, evet.
Arada bir yol var, bu kadar.
Evet. Hatta yani yurtta kalan öğrencilerin kat ettiği mesafeyle aynı.
Evet, yürüyüş mesafesinde.
Yurdun, evet, yurdun hemen yan tarafında.
Yürüyüş mesafesinde bir e, binaya sahibiz fiziki olarak.
Hı hı. Hı hı.
Merkezi bir noktada. E, gerçi şu an e, önündeki yolla ilgili bir yapım çalışması var. Hı. Bu bittikten sonra zaten böyle ulaşım ulaşım falan sıkıntılı bir yerde değil yani. Hem yürüyüş mesafesinde hem de e, İlçelerden geleceklere ya da ne bileyim şehir merkezinde oturacaklar, oradan geleceklere de böyle çok ulaşımı zor bir bina olarak görünmesi, şehrin merkezi kabul edilebilecek ana yolun kenarında bir yer yani.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Yerimiz çok merkezi bir yer.
Evet, evet.
Ee, onun da altını çizmekte fayda var. Hocam, üç aşağı beş yukarı bölümlerimizden bahsettiniz.
Evet.
Ee, akademik kadromuza güvendiğimizden bahsettik.
Evet, güveniyoruz.
Şimdi buraya gelecek öğrencileri nasıl bir eğitim süreci bekliyor? Eğitim anlayışınız ve sunduğunuz eğitim olanaklarından kısaca bahsedebilir miyiz?
Tabii tabii. Şimdi demin zaten binadan bahsettik. Fiziki imkanlarda herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, bir örnekle durumu izah edeyim. Aslında bütün bölümleri anlatmak isterim burada ama fakat sadece bir örnekle durumu izah etmek yeterli olabilir. Mesela bizim e, aşçılık bölümümüz, daha doğrusu otel, lokanta ve ikram hizmetleri kapsamında aşçılık olarak adlandırdığımız bir alt dal var. Burası mesela uygulamanın yapılabileceği mekana sahip. Hatta işlerini e, burada ilerlettikten sonra e, bizim bünyemizde bir de uygulama otelimiz var. Bundan bahsetmeyi unutmayalım.
Hı hı. Evet.
Yaklaşık iki bin beş yüz metrekare kapalı alana sahip bir yer ve üniversite kampüsünün içerisinde bir yer. Buradaki bir müdür ve on bir personelle hizmet veriyoruz. Aynı zamanda bu bölümde e, faaliyet yürüten, öğrenim alan çocukların burada uygulama imkanları da var yani.
Şunu da altını çizmekte fayda var hocam. Dışarıdan izleyenler bilmeyebilirler. Uygulama otelimiz halka hizmet veren bir otel.
Tabii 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 dışarıdan da.
Bildiğimiz e, hizmetleri gerçekten güzel olan bir otelimiz.
Evet.
Bu işleyen e, bir işletmenin, sistemin parçası oluyorlar bizim öğrencilerimiz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani uygulama alanının birebir e, meslekin, e, mesleğin icra edildiği alan olması çok önemli.
Tabii canım, pratik yapma imkanı kazanıyorlar.
Evet.
Böyle bir imkanımız var, bizim uygulama otelimiz var. Dolayısıyla öğrencilerimizin bir kısmı burada kendilerine e, tecrübe kazandıracak faaliyetlerde bulunma imkanı bulabiliyorlar.
Hı hı.
Ve bu da çok gene e, hani mesafeli olan bir yer değil. Gene bulunduğumuz mevcut bina ile uygulama otelimizin arası gene yürüyüş mesafesindedir.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrencilerin e, sadece uygulama için değil, bir şey sorup öğrenmek için müracaat edebilecekleri bir yer de kabul edilebilir. Buradaki personelimiz zaten bu durumda yardımcı olabilecek personellerimizdir. Yani öğrencilerimizin genel itibariyle eğitim aldıkları alanla alakalı uygulama imkanı bulabilecekleri fiziki mekanlara da sahibiz. Bunun da altını çizmek gerekir. Yani bir avantaj olarak kabul edilebilir.
Evet.
Bunu da belirtmek gerekir yani.
Hocam tercih rehberinin hemen hemen bütün programında bu da geçti. Akademik kadro, idari kadro, e, öğrencilere yaklaşımı ve desteğinin e, olması, birebir iletişiminin iyi olması, e, hocaların sadece dersi anlatan değil, aynı zamanda rehberlik hizmeti verdiği.
Evet, evet. Tabii, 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 tabii. Kıymetli olan odur zaten. Yani öyle değer kazanır, öyle kıymetli.
Aynen öyle hocam. Öğrencinin ne yapacağını bilmesi, hele hele bunu bir hocasından alması e, öğrenci açısından çok önemli. Çünkü e, hiç ne yapacağını bilmeyen bir öğrenci sudan çıkmış balık gibi de olabilir o üniversite eğitimi alırken.
E, tabii canım, tabii.
Ama e, bizim üniversitemizdeki bütün meslek yüksekokulu, fakülte yüksekokullardan gelen hocalarımız bunu söylüyorlar.
Zaten meslek yüksekokullarının asıl e, işlevi odur. Yani nitelikle beraber uygulamayı esas alıp e, orada eğitim gören şahsın intibak etmesini sağlayabilmektir.
Hı hı.
Temelde budur. Yoksa eğitimi her yerde alırsınız.
Evet.
Kitabı her zaman okursunuz. Görselleri her zaman seyredebilirsiniz.
Verilen bilgilere artık ulaşmak çok kolay.
Tabii tabii çok kolay.
İnternet üzerinden okuyabilirsiniz.
Rehber olacak, rehber olacak, ön alacak, işin nasıl yapıldığını gösterecek, pratikte faydalı olacak.
Evet. Deneyimlerini aktaracak.
Tabii tabii nitelikli şahısların e, kendi deneyimlerini, tecrübelerini öğrencilere aktarabilecekleri mekanlar ve bunu uygulayacak şahıslara ihtiyacımız var. Çok şükür buna sahibiz diyebilirim yani.
Hı hı. Hocam peki Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nu tercih edecek ya da herhangi bir bölümü tercih edecek şu an heyecan içinde olan adaylarımıza ne gibi tavsiyeleriniz olabilir?
Valla tercih edeceklerse hiç düşünmesinler, tercih etsinler <laughs> bu anlattıklarımız ışığında. Çünkü dediğimiz gibi fizik imkanlarımız var, nitelikli personelimiz var, uygulama alanlarımız var. Binamızın bulunduğu konum itibariyle herhangi bir sıkıntıyla, ulaşım konusunda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmayacaklardır. Sosyal aktivite yapabilecekleri alana sahibiz. Bu açıdan bakıldığı zaman sadece eğitimin e, esas alındığı bir binanın yanı sıra binada diğer hizmetleri sunabilecek alanlara da sahibiz. Öğrenciler bunu bir artı değer olarak kabul edebilirler. Hani e, evet e, bizim temel maksadımız zaten eğitim vermek. Yani bu niteliği kazandırmak. Ama bu nitelikleri kazandırırken de sosyal hayattan çok uzak tutmamak. Uzak tuta, tutamayacak durumda bir binamız var zaten. Yani biz istesek de uzak tutamayız. Ama buradan şu anlaşılmasın yani. Evet burası e, merkeze yakın bir yer. Öğrenci burayı tercih edince ne yapacak falan diye. Bir şey yapmasına gerek yok. Eğitimini alsın.
Evet.
Zaten hocalarımız demin de bahsettiğimiz gibi o rehberliği uygulama alanındaki katkılarıyla beraber öğrencilerin nasıl davranacaklarını, nasıl hareket edeceklerini veya zamanlarını nasıl değerlendireceklerini çok net ifade edeceklerdir. Bu açıdan da biz e, hoca kadromuza, akademisyen kadromuza güveniyoruz. Yönlendirme noktasında da eksikliklerimiz yok yani. Hani olabilir tabii, insanda eksiklikler olabilir ama bunun, bunun büyük oranda olmadığını söyleyebiliriz.
Evet.
Yönlendirebiliriz, e, uygulamada yardımcı olabiliriz, eğitimlerinde nitelikli bir e, eğitim almalarını sağlayabiliriz. Hiçbir şey yapmasak bile sosyal ilişkilerde birebir akademisyen öğrenci ilişkisini çok tatlı bir seviyede tutabiliriz. Bunu söyleyebilirim yani.
Okurken e, akademik bir eğitim almak tabii ki çok önemli. Esas amaç zaten bu.
Tabii.
Bunun yanı sıra deneyimler kazanmak ve geride güzel hatıralar bırakmak da e, çok önemli.
E, tabii tabii temennimiz o zaten yani. Temennimiz o.
Öğrencilerimiz de mutlaka bunu da gözetiyorlardır.
Hani şunu söyleyeyim ya, hayatın sırrını vermiyoruz ama tatlı bir ortam sunuyoruz yani öyle. <laughs> Onu da söyleyelim yani.
Evet, evet. Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulumuz e, tüm adaylarımızı bekliyor. Bu alanı tercih edecek öğrencilerimizi bekliyoruz.
Evet evet bekliyoruz. Muhakkak bekliyoruz. Şehrimiz de bir Anadolu şehri.
E, fakat etrafında büyük kentler var, büyük şehirler var.
Evet.
Maraş gibi, Urfa gibi, Antep gibi, Malatya gibi. Bütün bunların ortasında bir kent. Hani biz buraya geldik böyle münzevi bir hayat yaşayacağız, ee, Anadolu'nun ücra bir köşesindeyiz falan diye de kimse düşünmesin yani. Bu da artı bir değerdir bütün büyük şehirlere komşu fakat sakin bir kent.
Evet. Hı. Evet.
Bir öğrenci kentidir. İhtiyaçlarınızı e, kolaylıkla gide, tabii kolaylıkla giderebilirsiniz.
Ekonomik bir şehirdir. Hı hı.
Ekonomik bir kenttir. Fakat isterseniz bir hafta sonu büyük bir kenti de ziyaret edebilme imkanınız vardır.
Hı hı.
Yani bir iki saatlik mesafedir bunlar. Bunlar da göz ardı edilmemesi gerekir. Yani büyük kentin keşmekeşinden uzak fakat ona yakın bir yerdir.
Evet.
Sakinliği, sükuneti ve tabii bizim elemanlarımız, fiziki durumumuz, binamızın fiziki durumu, yerleşkemizle beraber öğrencilere çok tatlı imkanlar sunacağımıza inanıyorum yani.
Evet. Şunun da altını çizmekte fayda var hocam. Adıyaman'ı bilmeyenler için söylüyoruz. Ee, gerçekten açık hava müzeye gelecekler. Adiyaman bir açık hava müzesi.
Evet, evet. Tabii, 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 tabii. Yani o, o turizm tarafını da ihmal etmemek gerekir.
Buna ilgisi olanlar için de evet, evet. Yani bunu da söylemekte fayda var. Yeni bir e, dünya, yeni bir kültür, yeni bir tarih keşfetmek için öğrencilerimize de ayrıca sosyal bir imkan sunuyor.
Ya elin Japon'u geliyor buraya. Siz de buyurun gelin okuyun yani.
Aynen öyle hocam.
Yaşayın burada. Bir haftalık bir ziyaretten ziyade, turistik bir ziyaretten ziyade burayı teneffüs etmek lazım, o havayı.
Aynen öyle hocam. Evet. Evet.
Öyle anlaşılabilir bir şey.
Hı hı.
Ve bu söylediklerimizin hepsini göreceksiniz yani.
Hı hı.
Öğrenciler için söylüyorum, hepsini göreceksiniz.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz programımıza geldiğiniz için.
Rica ederim.
Başka bir programda inşallah tekrar görüşürüz.
İnşallah e, şunun altını çizmek istiyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben, e, ben e, bizim okulumuz iki bin on dört yılından beri faaliyette.
Hı hı.
E, daha önceleri hani başka bölümlerle paylaştığımız binalar vardı ama bu bina üzerinde çok önemli durmak istiyorum. Artık müstakil bir bina. Tamamen yüksekokula ait bir bina. O yüzden bu imkan iyi değerlendirilmelidir. Bir de bizim aslında temelde misyonumuz şu yani evrensel değişim ve dönüşümün hızına ayak uydurabilen, ona adapte olabilen, Adıyaman'ın hem de bölgemizin hem ülkemizin kalkınmasına katkı sağlayacak donanımlı meslek elemanı yetiştirmek. Bizim mottomuz bu yani, başlığımız bu.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla biz bu minvalde, bu çerçevede hareket ederek öğrencilere böyle bir imkan, böyle bir ortam sunmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
İnşallah bunda da başarılı oluruz yani.
İnşallah.
Konuşmamızın başında söylediğimiz iddia oydu yani. Nitelikli eleman yetiştirme konusunda eksikliğimiz yok. Eksiklikler de giderilebilir eksikliklerdir. Bunlar böyle yüzdelik dilime vurulduğu zaman az bir dilimi ifade eder. Ama bunlar da giderilebilecek şeylerdir. Dolayısıyla Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda e, demin bahsettiğim bölümlerle alakalı tasarrufta bulunmak isteyen herhangi bir şahsı bu çerçevede kabul ediyoruz, alıyoruz.
Hı hı.
Eğitimi için sonuna kadar nitelikli eleman olabilmesi için topluma intibakı düzeyinde, mesleki intibak düzeyinde sonuna kadar e, çabalıyoruz diyelim, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Konuşmamın sonunda da şunu söyleyeyim. Yani bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. En azından bir şeyleri izah edebilme e, e, imkanına sahip olabildik.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.
İnşallah bu anlattıklarımız ışığında öğrencilerimiz de bunu düşünür. E, kafalarında inşallah bir resim oluşmuştur. Hı hı. Bu resmi küçük bir şey de olsa duvarlarına asıp inşallah <laughs> anarlar bizi diyelim yani.
İnşallah. Hocam tekrar teşekkür ederiz programımıza geldiğiniz için.
Rica ederim.
Başka bir programda görüşmek üzere inşallah.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sevgili izleyiciler ve sevgili dinleyiciler, Tercih Rehberi programının bu bölümünde konuğumuz Adiyaman Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Sayın Ünal Taşkın hocamızdı. Başka bir Tercih Rehberi programında görüşünceye dek hoşça kalın.